dünyayı her zaman olduğu gibi görmediğimiz bariz. Beyninizin %10'unu kullandığınız için herhalde, değil mi? Bu fikri bir teste tabi tutalım. Elinizde bir beyzbol topu olduğunu farz edin. Şimdi bu hayali topu ekrana fırlatın. Bunu yapmak için beyin gücünüzün ne kadarını kullandınız sizce? %1'ini mi? %5'ini mi? %10'unu mu? Yoksa %50'den fazlasını mı? İster inanın ister inanmayın ama cevap D şıkkı. Hayali bir topu fırlatmak gibi basit bir hareket bile beyninizin pek çok farklı bölümünü çalıştırıyor ve sonuçta beyninizin %50'sinden fazlasını kullanıyorsunuz. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Biyomedikal mühendisi Sri Sarma nedenini açıklayacak.
Think of your brain like a house.
Beyninizin bir ev olduğunu farz edin.
Chances are you only use one or two rooms at any given moment.
Bir anda en fazla bir ya da iki odayı kullanıyorsunuz ama gün veya hafta içinde muhtemelen evinizin her odasını kullanıyorsunuz.
But over the course of a day or a week, you probably use just about every room in the house. Well, this is precisely how your brain works.
Beyniniz de aşağı yukarı bu şekilde çalışır. Bazı görevler beyninizin bir bölümünü çalıştırmanızı gerektirir ama çoğu görevler birden fazla bölgeyi faaliyete sokar.
Some tasks may only require one part of your brain, but most tasks you perform activate multiple parts of your brain. In fact, you pretty much use your entire brain all the time.
Aslında her zaman tüm beyninizi kullanıyorsunuz.
Bu yanlış yargıya da elveda diyelim.